Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Cennet nehirleriyle alakalı bölüme geldik. Kitabımızın iki bin elli dördüncü rivayeti. Ebu Hureyre radıyallahu anh'un rivayeti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Seyhanun, Seyhan ve Ceyhan vel Furat ve Nil kullu min enharil cenneh. Seyhan, Ceyhan, Fırat ve Nil bunların hepsi cennet nehirleridir. İbn Abbas radıyallahu anhuma'nın rivayeti Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Eşşuhedâ'u ala bariqi bariqin nehrun bibabil cenneti fi kubbetin hadra yahrucu ileyhim rizkuhum minel cenneti bukreten ve aşiyye. Şehitler cennetin kapısında parlak bir nehrin üzerinde yeşil kubbededirler. Sabah akşam cennette rızıklanırlar. Enes radıyallahu anh'un rivayeti şöyle dedi. Sizler zannediyorsunuz ki cennet nehirleri yerde yarıklar içinde akar. Hayır vallahi o yeryüzünde yeryüzünden akacak. Bir kenarı incidir, diğer kenarı yakuttur, toprağı ise miski esferdir. لَعَلَّكُمْ تَظُنُّونَ أَنَّ أَنْهَارَ الْجَنَّةِ أُخْدُودٌ فِي الْأَرْضِ لَا وَاللّٰهِ إِنَّهَا لَسَائِحَةٌ عَلَى وَجْهِ الْأَرْضِ أَحَدُ حَافَتَيْهَا اللُّؤْلُؤُ وَالْأُخْرَى الْيَاقُوتُ وَطِيبَةُ وَطِينُهُ الْمِسْكُ الْأَذْفَرُ قَالَ قُلْتُ مَا الْأَذْفَرُ قَالَ الَّذ۪ي لَا خِلْتَ لَهُ. Esfer nedir dedim. O da saf katışıksız buyurdu. Yani onun toprağı da saf miskten, kokusu öyle olacak. Enes bin Malik radıyallahu anh'un rivayeti Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. Bana yerin üzerinde akan, kenarları içi olmuş kubbe şeklinde incilerle çevrili Kevser verildi. Elimle toprağına vurdum, saf misk, çakılları da inciydi. Hakim bin Muaviye'nin babasından, o da Peygamber Efendimiz'den rivayetine göre aleyhisselam şöyle buyurdu. İnne fil cenneti bahral ma'i ve bahral asali ve bahral lebeni ve bahral hamri thumme tuşakkakul enharu ba'du. Efendimiz aleyhisselam cennette su denizi, bal denizi, süt denizi ve şarap denizi vardır. Nehirler daha sonra bunlardan fışkırmaya başlayacaktır.
Kevser Nehri ile alakalı gelen rivayetler daha önce okumuştuk ama birkaç tanesini. Enes radıyallahu anhu'dan gelen rivayette Efendimiz şöyle buyurdu. Ben cennete girdim, bir nehre vardım. Kenarlarında incilerle çevrili çadırlar vardı. Elimle akarsuya vurdum. Kokusu mis kokusundan daha keskin. Cebrail'e, ey Cebrail bu nedir dedim. Bu Allah'ın sana verdiği Kevser nehridir veya bu Rabbinin sana verdiği Kevser nehridir. Enes radıyallahu anhu'dan gelen rivayette Efendimiz şöyle buyurdu. Bana cennette yürürken kenarları içi olmuş kubbe şeklinde incilerle çevrili bir nehre vardım. Cebrail'e, ey Cebrail bu nedir dedim. Bu Rabbinin sana verdiği Kevser'dir dedi. Cennetin toprağı saf misktir. Enes radıyallahu anhu'dan gelen rivayette şöyle dedi. Nebi aleyhisselam göğe çıkarıldığı zaman şöyle, yani miraca çıktığı gece şöyle dedi. Eteytu ala nehrin hafetahu qubabul qibabul lu'lu'i mucavvafen fekultu ma hâzâ ya Cibril kâle hâzâ'l kevser. Kenarları içi olmuş kubbe şeklinde incilerle çevrili nehre getirildim. Cebrail'e, ey Cebrail bu nedir dedim. Bu Kevser nehridir dedi. Abdullah bin Ömer radıyallahu anhumanın rivayeti Efendimiz şöyle buyurdu. Kevser cennette bir nehirdir. İki kıyısı altındandır. Nehrin yatağı inci ve yakuttandır. Toprağı misten, misten daha hoştur. Suyu baldan daha tatlı ve kardan daha beyazdır buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim bizlere Peygamberimiz aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabi'in ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu aleyhi ve seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.